Merhabalar herkese. Bugün bir izleyici isteği üzerine aklınızdaki kişinin sizde özlediği durumlar ya da özellikler neler olabilir? Bunlara bakacağız. Bunun için iki kalemim var. Biri pembe, biri mavi. Bunlardan birine odaklanabilirsiniz. Şöyle bir pembe kalem. Şurada da ikinci deste içinde mavi bir kalem. Bunlardan birine odaklanabilirsiniz. Ben şöyle biraz çekip ilk desteğiyle, yani pembe kalemi seçenlerle başlıyor olacağım. Şimdi şöyle bir geleyim. Aklınızdaki kişinin size dair özlediği detaylar, sizde özlediği şeyler neler olabilir? Aklınızdaki kişinin sizde özlediği, size dair özlem duyduğu şeyler neler? Şuradan da bir destek alalım. Aklınızdaki kişinin size dair özlem duyduğu şeyler neler? Hemen açıyorum. Şöyle kontrol edip hemen başlayacağım. Şimdi öncelikle desteği seçen arkadaşlarım içerisinde Boğa burcu olanlar, Başak burcu, Oğlak burcu olanlar, Kova, Terazi, İkizler burcu olanlar ağırlıkta olabilir ama olmak zorunda değilsiniz. Bunların yanı sıra Akrep, Yengeç, Balık etkisi de bir miktar bulunuyor. Şimdi size dair özlediği şeyler neler denildiği noktada bir kere özellikle kadın izleyicilerim için burada iki ayrı kadın karakterim geldi. Bunlar son derece güçlü, son derece zeki insanlardır. Yani karşı taraf size baktığı zaman öncelikle bir güzelliğinizden etkilenme durumu söz konusu. Yani özlem duyduğu şey sizin onun hayatında bir var olma durumunuza dair bir durum olarak karşımıza geliyor açıkçası. Siz son derece kendine güvenen, kendini bilen, kendini eğitmiş, yetiştirmiş, belli bir noktaya getirmiş insanlarsınız. Bunun yanı sıra hani böyle çok güzel, gerçekten göze hitap eden kadınlar ve aynı zamanda göze hitap eden erkekler, yakışıklı olma ihtimali olan erkekler olma ihtimaliniz de var gibi görünüyor. Bu cümle biraz garip oldu ama erkek izleyicileri atlamamak için onu da aradan çıkarmak istedim. Yani kısacası siz bu kişinin hayatında öncelikle böyle bir göze hitap eden bir noktada gibi görünüyorsunuz. Ve bu göze hitap etme şu şekilde değil kesinlikle. Hani illa ki etrafta bir sürü güzel kadın var, bir sürü yakışıklı erkek var ama hani onun hayatına daha önce var olmuş ilişkiler içerisinde en güzeli, en yakışıklısı diyebileceğim boyutta olabilirsiniz gibi görünüyor. Bu duruma dair bir özlem durumu söz konusu olabilir.
Dediğim gibi çok ayakları yere sağlam basan insanlarsınız, sağlamcı karakterlersiniz, güvenilir insanlarsınız. Kesinlikle sizinle ilgili bir sadakatsizlik durumu söz konusu değil. Hani gözü kapalı size güvenir dediği bir nokta var burada. Bu durumdan ciddi anlamda hoşnut olduğunu ve bu duruma dair bir özlem duyduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi kendinizi yetiştiren, kendinizi bilen insanlarsınız. Öte yandan bolluğu, bereketi yüksek insanlar olduğunuz için aslında bu kişinin hayatında olduğunuz süreç içerisinde hem kendi hayatınızda yenilikler elde etmiş hem de bu kişinin hayatında böyle bir bolluk, bereket, böyle bir akış sağlamışsınız sanki. Hani sizin olduğunuz yer, sizin elinizin değdiği yer sanki böyle bir bereketlenmiş, bollanmış gibi görünüyor. Ve bu kişi aslında buna dair bir özlem duyuyor gibi görünüyor. Öte yandan zamanında bunu aslında hayatına çekebilmiş olmak, yani zamanında sizin gibi biriyle olmuş olmak, sizin gibi biriyle konuşabiliyor, görüşebiliyor olmak bu kişiye gerçekten hani büyük anlamlar katmış gibi görünüyor. Hani şey gibi düşünüyor, ben böyle bir fırsatı elimden kaçırdım ama benim hayatımdan böyle de önemli biri geldi geçti dediği bir nokta var. Hani sizi sanki böyle herkesin hayatına kolay kolay girmeyecek, herkesin hayatına kolay kolay bulunmayacak bir insan olarak hatırlıyor olma ihtimali çok yüksek görünüyor. Bunun dışında özlediği şeyler içerisinde özellikle bir sadakat ve bağlılık konusu çok yüksek görünüyor. Bu desteği seçen arkadaşlarım ciddi ilişki yaşamış olabilirsiniz, bir evlilik yaşamış olabilirsiniz, bir nişan yaşamış olabilirsiniz. Sizin bu kişiye sunmuş olduğunuz bağlılık, vermiş olduğunuz güven çok ön planda gibi görünüyor ve bu duruma gerçekten hem böyle bir saygı duyma durumu var hem de bu durumu bir anma durumu söz konusu gibi görünüyor. Öte yandan hani burada şey de var. Aranızda bir takım sosyokültürel farklılıklar olabilir. Din, dil, mezhep, ırk farklılıkları olabilir. Hani bu tarz farklılıklar da aslında kişinin gözünde böyle bir noktada hani sempatik gelen bir yanda ve aslında hani bu farklılıklara ihtiyaç duydu ve özlem duygusuyla işin içinde bulunduğu durumlarda olabilir gibi görünüyor. Bunun dışında siz çok saygıdeğer insanlarsınız. Etrafta sözü geçen insanlarsınız. Hatta birçok takipçiniz olabilir. Bu takipçilik böyle biraz kimileriniz için şöyle bir şey hissettim. İş hayatınızda çok başarılı insanlar olabilirsiniz. Belli bir konumda olabilirsiniz ve hitap ettiğiniz bir kitle olabilir. Hani bu tarz bir bu duruma saygı duyma, beğenme durumu var. Öte yandan hani söylediğiniz sözler dinleniyor olabilir. Genel anlamda akıllı, mantıklı, insanlara tavsiye veren tarafta olabilirsiniz. Yine bu duruma dair bir özlem söz konusu. Öte yandan burada bir hepiniz için değil ama bir tık belki bazılarınız için geleneksel olma, böyle hani şimdiki gibi genel geçer ilişkiler yaşamak, yani daha doğrusu yüzeysel şeyler yaşamaktan ziyade biraz daha sağlam ilişkiler yaşayan, biraz daha geleneksel yaklaşan durumlarınız olabilir. Bu duruma da saygı duyup özlediği söyleniyor. Bunun dışında hani şey dediği bir nokta var. Çok güçlü bir insandı. Hani onun gücüne gerçekten hayrandım, beğeniyordum, bu durumu özlüyorum diyor ama bir yandan da çok çocuksu da bir karakteri vardı diyor. Bu çocuksu karakter biraz daha sanki bu iletişim halinde ya da ilişki halindeyken Biraz kıskançlık durumlarınız söz konusu olabilir. Hani bu kişiye neden böyle davrandın, bununla neden konuştun ya da işte hani bana neden böyle yapmadın da işte başkalarına yaptığın tarzı durumlarla karşı karşıya kalınmış olabilir. Özellikle karşı tarafın sanki böyle bir durum var. Şey gibi görüyor. Sanki böyle bir şeylere kızıyorsunuz, küsüyorsunuz, kıskançlık yapıyorsunuz. Böyle kendi kabuğunuza çekiliyorsunuz. İşte hayır ben onu istemiyorum, hayır bunu istemiyorum şeklinde böyle bir ufak tefek mızmızlanma durumları söz konusu olabilirmiş gibi görünüyor. Çünkü burada gelen görüntü biraz daha şöyle gibi geldi. Sanki siz böyle bir şeylere kıskanıyorsunuz, kızıyorsunuz, bir kenara çekiliyorsunuz. Karşı taraf size bir şeyler veriyor sanki. Hani bak sana bunu getirdim, işte sana bunu aldım, hani işte gel birlikte şuraya gidelim falan diyor. Siz de hayır istemem, işte gelmeyeceğim, etmeyeceğim falan şeklinde böyle ufak tefek belki çocuksu hareketlere giriyor olabilirsiniz. Bu durumu yine bir özlediğini söyleyebilirim. Bunların dışında özellikle bazılarınız için geçerli yine bu durum. Herkese uymayabilir belki ama dinleyiciler içerisinde bir kısım böyle hayatında büyük değişiklikler yaşamış olabilir. Belki zor süreçlerden geçmiş ve bunu güçlü bir şekilde atlatmış olabilirsiniz. Hani sizin bunları yapabiliyor olmanıza dair duyduğu yine bir şey durumu var. Yani böyle bir imrenme içten içe, hani ne kadar da zorluklardan geçti ama sonra kendisini toparladı, nerelere geldi dediği durumlar var gibi gözüküyor. Bunlara dair de bir özlem. Yani gerçi özlem konusu bunlara ne kadar hitap ediyor bilemiyorum ama hani verdiği cevaplar bu şekilde geldi. Bu durumu şu şekilde de alabilirsiniz. Şimdi özlem noktasına gelindiği zaman karşı tarafın hayatında büyük değişiklikler yaratmış olabilirsiniz. Bazılarınız ciddi anlamda bu kişinin hayatına girdikten sonra bu kişiyi böyle sanki bir kuyudan çıkarmış gibi, depresyondan çıkarıp almış gibi bir noktaya getirmiş olabilirsiniz. Çünkü ben burada özellikle kadın karakterlerin çok güçlü, sanki belli maddi manevi özelliklere sahip belli bir statüde olan insanlar olarak görüyorum ve sanki bu durumlarınız kaynaklı da bu kişiyi bir yerlerden alıp çıkarmış, bir yerlere getirmiş olabilirsiniz. Bu manevi anlamda da olabilir. Maddi açıdan da destek olmuş olabilirsiniz. Hani atıyorum bir işle ilgili mevzusu vardır. Bu konuyla ilgili destek olmuşsunuzdur. Belki maddi yardımda bulunmuşsunuzdur. Hani bir yerlere gelmesine yardımcı olmuş olabilirsiniz. Ya da var olan durumu toparlamasına yardımcı olmuş olabilirsiniz. Bu duruma dair bir özlem. Hani hep bir yardım eli vardı, güçlüydü, başarılıydı, dik dururdu tarzında durumlar söz konusu gibi görünüyor. Başka neler var dediğimde bu kişinin sizin ona dair olan özlem <laughs> değil, o kadar çok özlem dedim ki sevginizden bir emin olma durumu söz konusu olabilir. Hani onun beni gerçekten çok sevdiğini hissediyordum. Hani bu sevginin varlığından her türlü haberdardım ve bu durum beni hoşnut ediyordu dediği bir durum var. Bu kişinin hani şu anda eğer bir ex partner durumunuz varsa aslında sizinle barışmayı defalarca düşünmüş ama sonrasında sizin tavrınız ya da hayata dair dik duruşunuz kaynaklı geri durmuş olabilir gibi bir mesaj da geliyor burada. Bunu da belirtelim. Başka neler var?
Aranızda bir problem olduğu zaman özellikle sizin böyle bir çözüm üretebiliyor gücünüzün yüksek olması, analitik zekanızın yüksek olması bu kişinin yine gözünde güzel bir noktada görünüyor açıkçası. Hani bir derdim olduğunda, hem bireysel derdim olduğunda hem de aramızda bir problem olduğu zaman o çok güzel hani bu durumu çözümlerdi, çok akıllıydı, çok zekiydi dediği bir noktada var gibi görünüyor. Sanki hayatında özellikle bu dönemde bir takım problemlerden geçiyorsa sizin varlığınızın ya da sizin el uzatmanızın eksikliğini hissediyor olabilir. Bu tarz bir mesaj veriyor açıkçası. Sanki siz olsaymışsınız bazı dilekleri kabul olurmuş gibi bir durum var ki son iki kartım zaten bu durumu destekliyor. Biraz şöyle açıklıyor bana. O şu anda benim hayatımda olsaydı ben daha bolluk bereket içerisinde olurdum. İşte benim problemlerime, dertlerime yardımcı olurdu. Hani biraz barışma noktasında aslında şöyle böyle durumlarda söz konusu olabilir. Hani şu an eğer aramız iyi olsaydı, şu an barışmış olsaydık ben daha refah <laughs> içerisinde olurdum dediği bir noktada var gibi görünüyor. İlk deste için gelen cevaplar bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, merhabalar. İkinci deste. Bu neden böyle oldu? Işık gitti. İkinci desteği seçen arkadaşlarım için aklınızdaki kişinin sizde özlem duyduğu durumlar neler olabilir? İlk destede ilginç cevaplar aldık. Biraz daha kişinin direkt olarak varlığına ve bolluk bereket enerjisine yönelik gibiydi. Bakalım bunda nasıl olacak? Size dair özlediği detaylar, özlem duyduğu şeyler neler olabilir? Aklınızdaki kişinin size dair özlem duyduğu detaylar neler olabilir? Kadın izleyicilerimizin çokluğu hemen kendini gösteriyor. Çünkü kadın karakterler olarak geliyorsunuz direkt. Hani çok erkek figürler gelmiyor. Aa, aynı kart yine geldi. Şöyle bir kontrol edeyim, görünüyor mu? Evet. Evet, yeniden merhabalar diyorum ikinci desteği seçen arkadaşlarım için. Şimdi burada aslında bir sürü burç grubu olduğu için hani özellikle belirtmek ne kadar mantıklı bilemiyorum ama özellikle soran, merak eden arkadaşlarım olduğu için desteği seçen kadın arkadaşlarım büyük oranda Koç, Aslan, Yay burcu olma ihtimaliniz var gibi görünüyor. Yine bir kısmınız Boğa, Başak, Oğlak burcu olabilir şeklinde geliyor. Burada Akrep, Yengeç, Balık etkileri de var ama o kadar fazla görünmüyor. Karşı tarafın ise biraz daha Kova, Terazi, İkizler etkisinde olma ihtimali yüksek şeklinde görünüyor. Bu arada erkek izleyiciler için sizin burç grubunuz biraz daha Kova, Terazi, İkizler olabilir. Hani bu şekilde alabilirsiniz.
Evet, şimdi size de cümle kuramadım. Sizle ilgili hani özlem duyduğu noktalar neler denildiği zaman ilk önce bir kere siz her şeyden önce çok dikkat çeken kadınlarsınız. Az önceki destede de hani kadının ciddi anlamda göz önünde olduğu, dikkat çektiği durumlar söz konusuydu. Hani bu destede de aynı şekilde. Ama burada bir tık daha şöyle bir enerji var. Siz girdiğiniz ortamlarda böyle biraz daha erkeklerin ciddi anlamda flört etmek istediği ya da ilişki yaşamak istediği insanlar olabilirsiniz gibi görünüyor. Biraz daha böyle tutku enerjiniz, arzu enerjiniz, iç enerjiniz hatta çok yüksek diyebilirim. Hani bu duruma dair bir özlem duyma durumu ciddi anlamda söz konusu. Çünkü burada karşı tarafın özellikle size dair duyduğu yoğun bir tutku, arzu, istek olduğunu söyleyebilirim. Ki sizin de zaten böyle aslında hareketli, cıvıl cıvıl insanlar olduğunuzu düşünüyorlar ve etraf tarafından da dikkat çektiğinizin farkındalar şeklinde görünüyor. Siz bir kere çok keyif verici insanlarsınız. Sizinle gülmek, eğlenmek, yemek, içmek çok keyifli görünüyor. Hani son derece hayatıma neşe katıyordu, keyif katıyordu. Birlikte yaptığımız her aktivite çok güzeldi şeklinde durumlar söz konusu olabilir gibi görünüyor. Çok özgüvenli ve hani takipçisi olan insanlarsınız. Buradaki takipçilik ilk destedeki gibi şey değil. Orada mesela şöyle bir durum vardı. Hani böyle akıl almak, böyle biraz daha akıl hocalığı şeklinde durumlar söz konusuydu. Ama sizde biraz daha sanki atıyorum bir moda trendini takip etmek gibi, hani sizin yaptığınız şeylerin izinden gitmek tarzı durumlar söz konusu olabileceği gibi, insanların ilgisini çektiğiniz için, güzel olduğunuz için, yakışıklı olduğunuz için takip edilme durumunuzda çok daha yüksek oranda var gibi görünüyor. Böyle bir yandan muzip, komik bir enerjiniz olabilir. Eğlenceli bir insanlar olabilirsiniz. Espriler yapan, böyle insanları güldüren biri olabilirsiniz. Bir yanınızda böyle bir yandan çok bir cool'luk da var gibi gözüküyor. Hani hem girdiği ortamda hani şekil alabiliyor. Bir yandan bir cool bir görüntü sergiliyor. Bir yandan da böyle eğlenceli, herkesi güldüren, eğlendiren, sevimli bir insan şeklinde durumlar söz konusu. Öte yandan yine burada bir bolluk, bereket enerjisinin yüksekliği söz konusu. Siz hani şöyle bir şey görüyorum açıkçası burada. Şöyle söyleyeyim, toparlayalım burayı. Hani etrafı kalabalık olan insanlarsınız. İnsanların sevdiği insanlarsınız her şeyden önce. Sanki girdiğiniz ortamda herkes bir şekilde dönüp dönüp size bakıyor ya da sizin olduğunuz ortamda olmak istiyormuş gibi bir algısı var. Karşı taraf baktığında bunu görüyor. Hani insanlar onunla birlikte olmak istiyorlar. Bu illaki sevgililik anlamında değil. Hani onun etrafında bulunmak istiyorlar. Onun etrafı kalabalık, sevilen biri şeklinde bir algısı var. Ama ben burada sizi aynı zamanda böyle biraz ne derler, yalnız savaşçı mı? Öyle bir şey vardı sanki. Şey görüyorum yani, hani yalnızsınız şeklinde değil ama aslında hani bu bireysellikten bir keyif alma noktanız var. Hani ben tek başıma çok mutluyum, tek başıma kendime yeterliyim, kendime yettiğimin farkındayım. Tek başıma yaptığım birçok aktivite var, başardığım bir sürü şey var. İnsanlar da işte hani benim etrafımda olmak isterlerse olurlar. Benim o kadar da hani bu durumu taktığım falan yok şeklinde durumlarınız söz konusu olabilir. Hani kesinlikle yalnız değilsiniz ama şey bir duruşunuz var. Hani aslında başarmış olduğunuz şeyler ya da karakterinizin getirdiği böyle onurlu bir <laughs> yalnızlık şeklinde durumlarınız da söz konusu olabilir. Hani ben onları tercih etmiyorum, onlar beni tercih ettiği için etrafımda bulunabilirler şeklinde durumlarınız var gibi görünüyor.
Bu kişiyle bir ayrılık durumunuz söz konusuysa, ex partner durumu varsa bu kişinin ayrıldıktan sonra 3 hafta ile 3 aylık süreçler içerisinde, özellikle 3. ay yani Mart ayı yeni ayrılıklar varsa bunu da içeriyor olabilir açıkçası. Bu süreçlerde sizi böyle bir takip altında olduğunu söyleyebilirim. Hani bu özlem duygusu bir noktada takibe dönüşmüş ve hani acaba neler yapıyorsunuz? Hayatınızda hala güçlü müsünüz? Yoksa hani bazı şeyler göründüğünden farklı mı? Bunu bir araştırmaya çalışmış gibi görünüyor. Hani yoğun bir araştırma enerjisi var bu destede. Karşı tarafların sizi ciddi anlamda izlediğini söyleyebilirim. İzlediğinde gördüğü şey de şu: siz hayatınıza yeni bir şeyler katmışsınız. Hani önceden çok güçlü bir kadındı ama şimdi daha bir güçlü sanki. Yani böyle bir hani size farklı bir olgunluk gelmiş. Böyle sanki yüzünüze bir dinginlik gelmiş olabilir. Önceden daha hareketli, daha böyle her yere koşturan insanlarken şu anda biraz daha kariyerinize, eğitiminize, maddiyatınıza yönelmiş olabilirsiniz. Ve hani kişi bazen sizi hani etrafı çok kalabalık olmaktansa hani kendi işleriyle uğraştığı için biraz daha bir tık daha yalnız takılıyor ama hani ilginç bir olgunluk gelmiş, ne olmuş dediği bir noktada var gibi gözüküyor. Ben bu kişinin en çok özlediği şeyler içerisinde açıkçası şunu görüyorum. Sizin hani onun hayatı içerisinde olmanıza dair duyduğu bir özlem var. Sanki şey gibi hani bir şeyler bir bitme noktasına geldi ya da ne bileyim bir görüşmeme noktasına geldi ama hani ben onu hayatımın içine tekrar nasıl çekebilirim yani bir yerlerde bir şekilde olmaya devam etse keşke dediği noktalar var gibi gözüküyor. Hani en çok özlem duyduğu şeyler sizin varlığınızla gelecek olan şeyler. Hani nasıl söyleyeyim bunu? Biraz daha şu şekilde. O kişinin hayatı siz yokken çok sıkıcı, çok tek düze, böyle çok da bir numarası olmayan bir şekilde ilerliyor olabilir. Sizin onun hayatına dahil olacağınız takdirde hayatının renkleneceğini, hareketleneceğini, daha eğlenceli, daha keyifli olacağını düşünüyor. Ve en çok özlem duyduğu şeyler içerisinde de bu görünüyor. Bunun için sizi araştırdığını, bu enerjiyi tekrar hayatına nasıl dahil etmek istediğini düşündüğünü görüyorum bu kişide. Bunların dışında son olarak da şöyle bir görüntü gözüme çarptı açıkçası. Siz genel anlamda hayatta bir şeylerden, daha doğrusu savaşmaktan kaçmayan insanlar olabilirsiniz. Bu kişinin sizin bu savaşçı ruhunuza dair duyduğu bir hayranlığı söz konusu. Hani ne yapıyor, ediyor, hani bir şekilde yani yapacağını yapıyor, beni bir şekilde etkisiz hale getiriyor dediği noktalar var sanki. Hani sözlerinizle, davranışlarınızla böyle bir anda hani kabuk değiştirip sanki bambaşka birine dönüşüp kendinizi son derece iyi bir şekilde savunup birilerini kestirip atıyor olabilirsiniz. Bu duruma dair duyduğu bir hayranlığı söz konusu ama bu durum aynı zamanda biraz karşı tarafı korkutuyor gibi görünüyor. Bunun için böyle biraz daha gizli gizli etrafınıza dolanma durumları da söz konusu olabilir gibi görünüyor. Evet, konu başlığı değişikti. Aslında almak istediğimiz cevaplar sanki daha da <laughs> başkaydı ama sanki karşı taraf yine aranızdaki durumu ve size anlattı gibi oldu. Ama bu falın da sonuna gelmiş olduk bu şekilde. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.